Tarihçi yazar Profesör Doktor İlber Ortaylı gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İlber Ortaylı, Türkiye'nin devam eden iç ve dış sorunları, Irak, Suriye, ABD ve Yunanistan'la Ege'de artan gerginlik, Suudi Arabistan Prensi Selman'ın İngiliz, İsrail Dışişleri Bakanı ve ABD Hazine Bakanı'nın Türkiye ziyaretleri, Osmanlı ile bugünkü bazı olayların karşılaştırılması, en değerli koylarımızın, zeytinliklerimizin sit alanı olmasını da dinlemeden imara açılmasını nasıl önleyebiliriz gibi konuları Sözcü'den Ruhat Mengi'ye değerlendirdi. İlber Ortaylı'nın röportajında Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile ilgili söyledikleri ise dikkat çekti. Ortaylı, Bakan Nebati ile ilgili "Bırak muhalifleri, kendi adamların en başta onu iğneliyorlar ve ben bunu çok ayıp buluyorum" dedi. Ruhat Mengi'nin söyleşisinden ilgili kısım şöyle. İktidarın Osmanlı hayranlığı var ama Osmanlı'da var olan üretimi taklit etmediler. Türkiye üretmiyor. Her şeyi dışarıdan aldığı için de iki yakası bir araya gelmedi. Yapamadı. Yeni ekonomi politikası olmadı. Kadrolarını iyi kuramadı. Rekabeti kaldırdı. Rekabetin kalkması çok kötü. Ben bu işleri bu kişilere vereceğim dersen ve verirsen böyle olur işte. Bakan Nebati maliyecilerin belki en kötüsü değil ama onunla alay edenler sadece muhalifler mi? Kendi partisindekiler de alay ediyor. Sonra da adamı oraya koyuyorlar. Bu dürüst bir davranış mı? Yani sen birini bu benim bakanım diye koyuyorsun. Bırak muhalifleri, kendi adamların en başta onu iğneliyorlar ve ben bunu çok ayıp buluyorum. Ruhat Mengi'nin ama geldiği günden beri ekonomi giderek daha da beter olmadı mı sorusu üzerine Ortaylı, batmış ekonomi. Adam geldiği gün felaketin üstüne oturmuş zaten. Farkında değil o başka. Kaç lirayla devraldılar? Neredeyse dolarla TL eşitti değil mi? 20 yılda geldiğimiz yer belli. Nebati mi bekliyordu o yani? Her memlekette az bulunan iki cins adam vardır. Birisi hariciye memurlarıdır. En önemlisi de maliye memurlarıdır. Hitler bile Almanya ekonomisi batık olduğu için kendisine önerilen maliyecilerin bütün şartlarını kabul etmiştir. Emirleri sizden alırım, muavinim Yahudidir dediğinde bile sesini çıkarmamıştır. Her memlekette bunların sayısı çok azdır. Kıymetini bilmediğiniz zaman böyle başınız dertten kurtulmaz dedi.